Ağırlık antrenmanı mı yoksa kardiyo mu daha önce yapılmalı? Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabı için öncelikli olarak hedefimizi belirlememiz lazım. Eğer hedefimiz hipertrofi yani kas kazanımı veya yağ yakmak ise ağırlık antrenmanı daha önce yapılmalıdır. Bunun sebebi ise hipertrofi antrenmanlarında kardiyoyu daha önce yaparsak kaslarımızdaki glikojen depoları boşaldığı için ağırlık antrenmanında yeteri kadar kasa hasar veremeyiz. Yani ağırlık antrenmanına gücümüz kalmaz. Eğer ki amacımız yağ yakmak ise aynı şekilde ağırlık antrenmanını daha önce yapmalıyız. Bunun sebebi ise ağırlık antrenmanını daha önce yaparsak, daha sonra kardiyo yaparsak vücudumuzda afterburn efekt oluşur. Yani vücudumuz antrenman sonrasında da yağ yakmaya belirli bir süre daha devam eder. Eğer amacımız dayanıklılık ise tabii ki de kardiyoyu daha önce yapabiliriz arkadaşlar. Eğer ki daha fazla bilgi istiyorsan beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.